Ekildi. Durumları şu şekilde. Maşallah. Allah'ım toplamayı nasip eylesin. Bunların aralarını mahsus boş bıraktık. Aralara domatesdir, biberdir. O şekilde ekim yapacağız. Değerlendireceğiz. Bu kısım da bu şekilde ekildi. Çileklerin maşallahları var. Allah'ım toplamayı nasip eylesin inşallah. Ben hala sürüme devam. Üst parçada eşimden, kayınvalidem sökülecekler var. O kısmı da süreceğim. Haftaya tekrardan freze atacağız. Sürük olan kısım, o kısma da fidan alacağız. Kestanedir, cevizdir. O şekilde değerlendireceğiz o kısımda. Yavaş yavaş toparlama yapıyoruz. Hafta sonları anca bu kadar oluyor. Sürekli burada olsak bazı şeyler çok çabuk olacak da. Yine buna da şükür.